Merhaba sevgili örgü sevenler. Örgü Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel yepyeni bir örgü tasarımla karşınızdayım. Tüm örgü severlere bu güzel modellerim açık. Herkes bu güzel modelleri örebilirsiniz. Sadece kanalımı ziyaret etmeniz ve kanalıma ücretsiz abone olmanız yeterli. Değişik yeni güzel örgü modelleriyle ilgili fikirler edinebilirsiniz. Arkadaşlar, bu güzel modelimi sizler için yeni tasarladım. Umarım sizler de beğenip bu güzel modelleri benimle çalışacaksınız. Değişik, farklı olsun, yeni model olsun. Bir örgü sever olarak böyle düşündüğüm için sizlere de yeni, farklı, değişik örgü modelleri hazırlamaya devam edeceğim. Takipte kalın, beğeni, yorum ve abone olmayı da unutmayınız. Hazırsanız hemen bu güzel modelimizin yapılış aşamasına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Evet arkadaşlar, modelimiz için ben ilmeklerimi hazırladım. Hemen model kurulumu yapıyoruz. Lastik çalışması yapmadım. Lastik çalışması ben örneğimde boncuk başlama tekniğini uyguladım. Siz dilediğiniz başlama tekniğini kullanabilirsiniz. üç buçuk no şiş kullanıyorum. Tekrar şişle ilgili bilgi vermek istedim. Ne yapıyorum? Bir düz örüyorum arkadaşlar. Bir tane daha düz ördüm. İki tane, bir ters, iki düz olarak kenar ilmeğimi çalıştım. Dört tane ilmek kullanacağım. Bir, iki, üç. Dördüncü ilmeğimi alıyorum. Hemen üç ilmeğimle çapraz yapıyorum. Çapraz yaparken dikkat etmem gereken, buradaki ilmeğimi biraz rahatlatmam gerekiyor. Biraz fazla tutuyorum. Yani biraz büyük ilmek alıyorum. Diğer kalan çapraz yaptığım ilmeklerimi ters olarak, e, düz olarak ördüm. Bir ters, bir düz, tekrar bir ters, bir doladım, iki ilmeği birden kapattım. Burada ajur işlemi yapacağız. Tekrar ipimi öne aldım. Bir ters, bir düz. Yine model kurulumu yapıyoruz. Allah Allah, ilmeğim nasıl kaçtı? Dört tane ilmekten birini alıyorum. Dördüncü sıramdaki ilmeğimi aldım. Öndeki ilmeğin önüne alarak bir ilmek ama ilmeğimi uzatıyorum. Diğer ilmeklerimi normal düz olarak üç tanesini örüyorum. Tekrar bir ters, Bir düz, bir ters. Tekrar bir ilmek doladım. İki ilmeğimi kapattım. Diğer ilmeğimi düz ördüm. Model kurulumunun iki örneğimizi çalıştık. Arka yönüne geldim. Arka yönünde hemen ters olan ilmeklerimi ters olarak ördüm. Burada bir tane düz ilmeğim var. Düz ördüm. Bir ters, bir düz. Görmüş olduğunuz gibi iki ters, düz, ters, düz olarak ördüm. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi ters ördüm. Bir düz, yine iki ters ilmeğim, tekrar bir düz, bir ters ve bir düz. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi ters ördüm. Ön yüzüne geldim. Bakın modelimizin ilk kurulumunu yaptık. Ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. bir, iki ilmeğimi düz ördüm. Burada biz dörtlü ilmek kullanıyorduk. Arkadaki dördüncü ilmeğimi aldım. Öndeki üç ilmekle çapraz yaptım. Çapraz yaparken uzattığım ilmeğimi biraz rahat bırakıyorum. Diğer ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bir tane ters ilmeğim var. Bir düz, bir ters. İpim arkada. Buradaki ajur tarafı olan kısmına doğru kapatma işlemi yapıyorum. Ve burada kapattığım için bir tersten dolama yapıyorum. Çünkü ters ilmeğimi örmem gerekiyor. Yine bir düz, dördüncü ilmeğimi aldım. Dört ilmekle çapraz yaptım. Hemen bir ilmeğimi rahat bırakarak iki, üç, dört ilmeğimi düz ördüm. İpimi öne aldım. Bir ters, bir düz, bir ters. Tekrar ajur kısmı bu tarafta olduğu için diğer ilmeğimi kullanıyorum ve bu tarafta sağ tarafına doğru kapattım. Bir ters doladım, kenar ilmeğimi ördüm. Arka yönüne geldim.
Bir. Hemen ters olan iki ilmeğimi ters ördüm. Bir düz, ters, düz. Bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi ters ördüm. Bir düz, bir, iki, ters. Yine bir düz, bir ters, bir düz. Bir, iki, üç, dört, beş. İki ilmeğimizi de düz olarak örmüştük. Kapattık. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın modelimizin kurulumunu yapmış olduk. Şimdi ikinci sıramızda tekrar bir sıra daha örmek istiyorum. İki ilmeğimi, üç ilmeğimi kenar olarak çalıştığım için üç ilmeğimi düz ördüm. bir, iki, üç, dört ilmeğim var. Dördüncü ilmeğimi alıp üç tane ilmeğimle çapraz yaptım. Ama çapraz yaparken buradaki ilmeğimi biraz rahat bırakmam için uzatarak bırakıyorum. Diğer ilmeklerimi düz olarak ördüm. Hemen bir ters, bir düz. İpimi öne aldım, bir ters. Bakın ajur yaptığım kısmı bu tarafta. Ben bu tarafa sola doğru kapatacağım için sağda bir tane arttırma yapıyorum ve diğer ilmeğimi kapatıyorum. İpimi öne alıyorum. Bir ters. Her kapattığım tarafta ilmek arttırma işlemi yapıyorum. Bir düz. Dörtlü ilmekten dördüncü ilmeğimi alıyorum. Üçüncü ilmeğin başına alıp birini tekrar kalan ilmeklerimi biraz rahat bıraktım ilmeğimi. Kalan ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir ters, bir düz. Tekrar bir ters. Bakın ilmeğimi bu tarafa doğru yapacağım için önden bir arttırma. İlmeğimi aldım. Arkadaki ilmeği ördüm. Üstünden geçirip bıraktım. İpimi alarak kenar ilmeğimi ördüm. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Kolay bir çalışma.
Bu tarz çalışma modeller kanalımda da var ve birçok yerde görebilirsiniz. Bu şekilde uyarlama e, olarak çalışanı e, bulamazsınız. Çünkü ben kendimce örnekleri farklılaştırmayı seviyorum. Değişik olsun e, ve hiç kimsede olmayan örgü modelleri olsun istediğim için sizlerle de bu güzel değişik farklı örgü modelleri hazırlamaya devam edeceğim. Beni takip etmeyi unutmayınız. Beğendiğiniz modellerde beğeni yorum yaparak beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Güzel değişik örgü modelleri hazırlamam için ben de motive olmuş olurum. Ve modellerimin beğenildiğini, bu güzel modeller, e, örgü, örneklerle farklı değişik modeller yapıldığını eğer benim de bir bilgim olursa çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde. Gerçekten tek sırada ve görseli çok güzel olan e, bu güzel rüzgar esintili ajurlu örgü modelimin de sonuna geldim. E, umarım sizler de bu güzel modeli beğenip benimle çalışacaksınız ve takip etmeyi, beğeni, yorum yapmayı da unutmayacaksınız. Beni buraya kadar dinlediyseniz ve farklı değişik örgü modeli olsun isterseniz abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Benim modelim bu kadar. Değişik farklı örgü modelleri için yine sizlerin karşısında olacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda farklı değişik örgü modellerinde e, buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın. Keyifli seyirler, kolay gelsin.